Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kâna Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Evet, 44. mektubumuza devam ediyoruz. Neden bahsediyorduk? Resulullah Efendimizin büyüklüğünden, Allah Resulü'nün, Allah Teala'nın Habibi olmasından, kıyamet günü ilk olarak dirilen, kabrinden kalkan kimsenin o olacağı ve kendisinden tam bütün Müslümanların, bütün müminlerin, bütün insanların sıkıştığı, darlandığı bir vakitte Resulullah Efendimizin şefaat edeceği ve buna benzer Allah Resulü'nün faziletinden bahsetmiştik. Şimdi devam ediyoruz. Fela cereme, şüphe yok ki yekûnü olur. Musaddiku misli hâzer Rasul en-nebiyyil kerim seyyidil beşer aleyhissalatu vesselam. Beşerin seyyidi olan Resulullah Efendimiz'i tasdik eden kişi de hayrel ümemi elbette de. Kesinlikle ümmetin en hayırlısı olur. Bu kadar faziletli, bu kadar kemalat sahibi, Allah'ın sevgilisi olan Resulullah Efendimiz ise ki öyledir. Dolayısıyla onu tasdik eden de en hayırlıdır. Ve yekûnü kavluhu Teala, Allah Teala'nın kavli kuntum hayra ümmetin uhricet linnâsi. Kuntum siz hayra ümmetin, ümmetlerin en hayırlısı oldunuz. Uhricet linnâsi, insanlar ise içerisinden çıkartılan. İşte bu ayet-i kerimede nedir? Nakde vaktihim, kişinin o andaki sermayesidir. Yani gerçekten bu ümmetin en hayırlı ümmet olduğuna delildir. Ve vasfı halihim, onların halini vasıflamaktır. Ve yekûnü mükezzibuhu aleyhissalatu vesselam, netice olarak Resulullah Efendimiz'i yalanlayan kimseler de olur. Şerre beni Adem'e, Beni Adem'in insanoğlunun en şerlisi olur. Akla şu gelebilir. Yani adam Allah Resulü'nü efendim tasdik edince niye en hayırlısı olsun? İnkar edince niye en şerlisi olsun? Niye en hayırlısı olacak? Çünkü o öyle bir zat ki Allah Teala'nın sevgilim dediği bir zat. Eğer sen Allah'ın sevgilim dediği zatı tasdik ediyorsan sen de sevgililer sınıfına girersin. Eğer tasdik etmiyorsan Allah diyor ki ben bunu çok seviyorum. Sen onu sevmiyorsan, ondan nefret ediyorsan o zaman sen en şerli adamsın. Anladınız mı? Mahlukat en şerlisi neden? Bazıları diyor ki yahu diyor Bir suçun ebedi olarak günahı olabilir mi? Ebedi olarak. Bu adalet midir diyorlar. Allah adildir. Evet, adil mutlaktır. Peki bir suç işleyip de adam ebedi olarak cehennemde nasıl yanacak? Adalet bunun neresinde diyorlar. Hiç duydunuz mu böyle bir soru? He? Bugün birincisi, adam belki dışarıda, başka ülkelerde, başka yerlerde çok hayırseverdir, çok böyle iyilik yapıyordur vesaire. Ama Türkiye'yi yok etmek istiyor. Türkiye'yi efendim darmadağın etmek istiyor. Öyle mi? Türkiye'yi tanımıyor. Ya da bunu başka devlet içinde düşünebilirsiniz. Türkiye'yi ne olarak tanımıyor? Devlet olarak tanımıyor. Devlet olarak tanımayınca, yani ne demek tanımıyor? Kabullenmiyor. Yani iman etmiyor. İman ne demek? Kabullenmek demek. O adam Türkiye'yi ne olarak kabul etmiyor? Devlet olarak, efendim olması gereken bir şey olarak, otorite olarak kabullenmiyor. Ona iman etmiyor. Ona iman etmeyince ve onun hakkında da efendim farklı şeyler yapınca biz ona ne diyoruz? Terörist diyoruz. Öyle mi? He? Terörist diyoruz. O terörist Türkiye'deki herhangi bir nimetten faydalanabilir mi? Bilinse, yakalansa faydalanabilir mi? Faydalanmaz. Bak görüyor musun? İman etmek, kabullenmek ne oldu? Nimetlerden faydalanmanın birinci şartı oldu. Ama bu adam kabullenmese ne kadar hayır yaparsa yapsın, devletin katında onun bir nezdi kıymeti olur mu? Olmaz. İşte iman da böyle bir şey. Sen Allah'ı kabullenmedikten sonra ne kadar hayır yaparsan yap, bu soruları dışarıda çok soruyorlar ha. Öyle değil mi Bayram Hoca?
Evet.
Ben size anlatıyorum dışarıda böyle size malzeme olsun diye. Şu anda adamların kafasını böyle çelmeye çalışıyorlar. Demek ki neticede iman bu noktada ne? Önemli. İman olmayınca ne kadar amel yaparsan yap, hiçbir faydası olmuyor. Bu bir. İki. Şu anda günümüzde bir adam hasbelkader birisini öldürdüğü vakitte müebbet hapis yiyor mu, yemiyor mu? He? Bak bir suçun cezası müebbet oldu mu? Oldu. İşte o yüzden dolayı da bir insan Allah'a iman etmezse ne oluyor? Ya da başka suçlar işlediği vakitte müebbet hapis, yani müebbet olarak cehennemde kalabiliyor. Dolayısıyla adalet miymiş? Evet, adaletmiş. Evet. Ve yekûnü kavluhu Teala, Allah Teala'nın şu kavli: El-a'rabu eşeddu küfran ve nifakan. O Araplar, yani Araplardan kasıt ne burada? Bedeviler. Türkçe tabiriyle Yörükler. Tamam mı? Çünkü Arapların bedevileri Türklerin Yörükleri mesabesindedir. Nasıl yani?
Onlar böyle çöllerde yaşarlar. Böyle hani böyle işte medeniyet dediğin, böyle insanlar dediğin, böyle onların arasında yatıp kalkmazlar. İşte çobancılık yaparlar, iş yaparlar vesaire. Bizim yörükler de eski yörüklerden bahsediyoruz tabii. Onlar da öyle bir hayatlar tarzı vardı değil mi? Efendim. El-A'rabu, o bedeviler var ya, eşeddü küfran ve nifakan. Küfür ve nifak bakımından en şiddetli olanlardır. Bu ayet-i kerimede olur alamete halihim, işte onların, münafıkların efendim yani kafirlerin hallerine alameti olur. Feya saadete men, ne mutlu o kimseye ki yüşerrafu bi devleti ittibai sünnetihi seniyyeti, Resulullah Efendimizin sünnetine ittiba devletiyle müşerref kılınmış ve mütabaati şeriatihi el merdiyeti ve onun razı kılınan şeriatına da tabi olmakla şerefli kılınmıştır. El yevme, bugün yukbalul emrul yesir, azıcık bir iş kabul edilir. El makrunu bi tasdiki hakikati dinihi aleyhissalatu vesselam. Resulullah Efendimizin bu dinine, hak olan dinine efendim tasdik etmeye yakın olan, yani kendisinde iman bulunup da azıcık bir iş yapan kimsenin o işi kabul olunur. Mekânel amelil kesiri, çok olan amel yerine. Patlıcan kaç para? Patlıcan kaç para? He? 7,5 lira mı? He? Bak 7,5 lira alanlar söyle. 7,5 lira. İşte ben de duydum 8-10 lira falanmış galiba. Yani şu anda rekor patlıcanda. Niye? Mevsimi değil. Bol değil. Bol değil ya. Azıcığı ne? Çok kıymetli. Çok pahalı. Lan ama yazın olsun patlıcanı almayanı döverler pazardan. Değil mi? 50 kuruş, 1 kuruş, 2 kuruş, 3 kuruş neyse. Almayanı döverler. Şu anda da öyle. Şu anda ne var? Turfanda değil. Şu anda mevsimi değil. Yani kıtlık zamanı. Kıtlık zamanında ne olur? Her şey kıymetlenir. Anladın mı? O yüzden böyle bir insanın efendim böyle tasdik ederekten zor zamanda azıcık bir amel yapması, başka zamanda Osmanlı Devleti'nde şu dönemde bir adam kalkıyor medreseye geliyorsa, kalkıyor hatmeye geliyorsa sabah, kalkıyor efendime söyleyeyim namazını 5 vakit camiye cemaate gidiyorsa ya da namazını kılıyorsa, tesettürünü çarşafını yapıyorsa, şu anda azıcık bir amel, bu amel var ya, o şeriatın bulunduğu insanların ferah içinde nereye baksan eline uzatsan bir efendim Allah dostuna, bir şey efendiye, bir tekkeye, medreseye çarpıyor elin yani. Öyle bolluğun bir olduğu zamandaki amele nispetle kat kat daha kıymetlidir. Tamam. Neden yok ki? Yok.
Ve la garbe fihi. Burada bir efendim aldanma da yoktur. Galiba aldanma olması lazım. Bakarsın öyle hatırımda kalmış ama. Ela tera, görmez misin ki enne ashabel keffi, o ashab-ı kehf var ya, nalu ma nalu. Nalu nail oldular. Ma nalu. Nail olacaklarına nail oldular. Ulaşacaklarına ulaştılar. Minet derecati, derecelerden bi vasıtati hasenetin vahidetin, tek bir iyilik yapmak sebebiyle. Tek bir iyilik yaptılar. Allah katında alacaklarını aldılar. Neymiş o? Vahiyel hicretu. Hicret etmektir. Vel firaru, kaçmaktır. Nereden? Min a'daillahi teala. Allah'ın düşmanlarından kaçmak. Geçen bir çocuk dedi hocam bir özel bir şey soracağım falan. Buyur dedim. Dedi özel dedi. Buyur dedim oğlum sor. Ama çok özel dedi. <laughs> Dedim sor hadi. İşte anlattı başından geçen ailevi olaylarını. Dedi hocam biz oralardan kalktık buralara geldik dedi. Şimdi dedi biz dedi hicret ettik mi dedi. 2 gün önce. Dedim oğlum inşallah hicret ettiniz yani. Niye? Çünkü şu zamanda, garip zamanda bir hicret çok o kadar kimsenin namazına, orucuna bedel ki haddi hesabı yok. Duydun mu Murat abi? Allah için yapılan bir hicretin velev ki Ashab-ı Kehf, Ahmet Furkan Hoca'nın güzel bir sözü var. Yani teşbih olsun millet anlasın diye söylüyor. Ashab-ı Kiram ne yaptı? O Dakyanus'tan çıkıp karşısına dedi ki sen ilah değilsin, sen kafirsin dediler. Milleti kandırıyorsun dediler. Hakkı söylediler. Sonra ne yaptılar? Kaçtılar. Sonra ne yaptılar? Ahmet Hoca'nın ifadesi. Mağaraya gidip yattılar. Ne oldu? Allah dedi, o kadar hoşuna gitti ki kıyamete kadar dedi onları kitabına yazdı. Tek bir hicret sebebiyle. Şimdi diyor bugün olsaydı diyor, vahiy gelseydi diyor efendim Ahmet Hoca. Bugün diyor her şeyi terk edip elinin tersiyle böyle itip gelip medresede, tabi diyor o zaman mağaraya kaçtılar. Bugünün mağarasında medrese diyor. Medreseye gelip diyor adam diyor efendime söyleyeyim girse aynı ne o gibi olur? Üzeyir Hoca Ashab-ı Kehf gibi olur. Allah da onu yazar diyor. Onun hakkında ayet indirir belki de diyor yani. Millet az bir şey zannediyor ama değil. Birisi dedi ki bana ne var dedi ya sizin bu işi dedi. Otur dedi tesbih çek dedi. Tamam dedim kabul. Yine benim mübarek babam. Efendim.
Dedim baba söz, sen dedim bir hafta benim yerime geç, ben de senin işlerin başına bir haftalığına geçeceğiz. Hiçbir şey yapmayacaksın. Oturacaksın dedim medreseye. Eline de bir tesbih vereceğiz. Hiçbir şeyle meşgul olmayacaksın dünyevi. Kur'an okuyacaksın, tesbih çekeceksin, bu kadar dedim. Hadi yap. Tayyip abi diyor hadi yap. Diyor ya hadi yap. Yapamazsın. Çok zor. Öyle kolay değil. Onu öyle oturup almak, tesbih çekmek öyle mekanda çok zor. Niye? O kadar çok çağıranı var ki. Dünyevi olarak. Nefis o kadar çok bastırıyor ki. Bir halt varmış gibi dünyayı sana süslü gösteriyor. Öyle değil mi? Dünyayı adama süslü gösteriyor. Sanki bir halt var dünyada. Haramı tatlı gösterir. Haramı güzel gösterir. Döndürür durur seni. İşte tek bir güzellik sebebiyle, iyilik sebebiyle ve hiyel hicretu vel firaru min an a'daillahi teala. Bir sebebi nurul yakinil imaniyi, yakini olan o iman sebebiyle firar ettiler ya, vakte istilail muanidine, o inatçı olan kimselerin kapladığı bir vakitte. Ve hâzâ bu işte bu şekildeki bir hicret ya da bu şekildeki bir amel ne gibidir? Kema nasıl ki ennel askere, asker izâ sadarat anhum hareketun yesiratun, ondan azıcık bir hareket sadır olsa, hîne gafletil a'dâi, <clears throat> o düşmanların galip, hine galebetil a'dâi, düşmanların galip geldiği bir vakitte, ve istilâil muhalifine, muhaliflerin kapladığı bir vakitte. Azıcık bir efendim hareket sadır olsa tekûnü minel kabul vel i'tibar bi mertebetin. O öyle bir mertebede, kabulde ve itibar noktasında öyle bir mertebeye ulaşır ki la tebluguha ed'afu tilkel hareketi vaktel emni vel itminani. O emin, mutmain olmak, güven içerisinde olduğu haldeki hareketlerin kat katına ulaşır. Nasıl yani? Neydi o ilk kurşunu sıkan? 15 Temmuz'da Ömer Halis Demir. He. Adam ne yaptı? Tam böyle galip geldikleri, kapladıkları vakitte tek bir kurşun sıktı adama. Değil mi? 33 tane de mermi yedi. Ama halen daha ismi unutulmuyor. Halbuki askeriyede günde belki 1000 tane kurşun sıkan, eğitim yapan insanlar var. Var mı hiç ismi, cismi? Yok. Neden? İşte normal vakit. Normal vakitte kime ne sıkarsan sık abi, bir sıkıntı yok ki. Ama velakin o tam böyle kafirlerin yahut da böyle tam böyle efendim düşmanların galip geleceği anda bir kurşunun senin, bir hareketin yüzlerce binlerce askerin yaptığının kat katı oluyor işte. Şu anda da öyle.
Bütün herkesin böyle dünya Allah'tan, kitaptan uzaklaştığı bir vakitte, dünya böyle akın akın gittiği vakitte sen her şeyi terk ediyorsun ya Üzeyir Hoca. Velev ki uyusan bile Üzeyir Hoca. Tamam. İşte ne oluyor? Ahmet Hoca'nın dediği gibi mağaraya gidip yattılar aşağıya. Allah da yazdı Kur'an'a diyor. Ya. Evet. Eydan aynı şekilde ennehu sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah Efendimiz lemmâ kâne mahbûbe rabbil âlemîn alemlerin Rabbinin sevgilisi olunca la cereme şüphe yok ki yeblugu ittiba'uhu aleyhissalatu vesselam sallallahu aleyhissalatu vesselam Resulullah Efendimiz'e ittiba ulaşır mertebetel mahbubiyeti sevgililer mertebesine bir sebebil mütabaati o tabi olmak sebebiyle. Resulullah Efendimiz alemlerin Rabbinin sevgilisi olunca ona ittiba eden de ona tebiiyetle ne olur? Sevgililer listesine katılır. Neden? Fe innel muhibbe zira seven izâ ra'a şey'en bir şey gördüğü vakitte min şemaili mahbubihi o sevgilisinin şemailinden yani siretinden, ahlakından, yapısından bir şey görürse inde şahsin bir şahsın üzerinde yuhibbu zâlike şahsa bil zarurete zaruretle o şahsı sever. Bugün artistleri adam ne yapıyor? Taklit ediyor değil mi? Herkes efendime söyleyeyim yırtık kot giyiyor. Şimdi ne oluyor? Artistin birisi dövme yaptırdı. İlk bir tane dövme yaptırdı bir futbolcu. Derbi maçında öyle anlatıyorlar, ben görmedim de. Derbi maçında mı ne? Adam bir dövme yaptırdı. Türkiye'ye geldi, maçta oynadı. Ondan sonra Türkiye'de herkes dövme yaptırmaya başladı. Neden? Seviyor ya. Şimdi o adam onu gördüğü zaman o futbolcu bunları sever mi? Sever. Niye? O da onun gibi yaptı çünkü. Artistin birisi bir şey yapsa herkes yapmaya çalışıyor. Artist onları sever mi? Sever. Niye? Çünkü insan kendisini taklit eden, kendisine benzemeye çalışanı ne yapar? Sever. Herkes öyle arkadaşlar. Mesela Halil amca senin çocuk küçükken sana benzemeye çalışsa senin hoşuna gitmiyor lan, aynı babası gibi yürüyor ha, demiyor muydu? Yürüyüşü bile ne oluyor? Hoşuna gidiyor. Niye? Bana benzemeye çalışıyor diyor. Bak o ittibası ne yapıyor? Seni sevdiriyor ona. Onu sana, seni ona sevdiriyor. O yüzden dolayı bir sarık deyip geçmeyeceksin kenara. Bir takke deyip geçmeyeceksin. Mesela geçen gün Ömer'le Talha çarşıda baktım sarıklı dolaşıyorlar, cübbeli dolaşıyorlar. Biraz kızdım ama boş boş dolaşıyorlar diye. Dedim hele neyse dolaşsınlar böyle maruf niyetiyle. Helal olsun dedim yani. Utanmayacaksın.
Tamam. Eskiden nereden nereye? Eskiden utanırlardı. Şimdi yavaş yavaş alışıyorlar. Öyle olacak. Peki niçin o şahsı sever? Lil melabesetihi bi şemaili mahbubihi ve ahlakihi. Dolayısıyla sevdiği kişinin ahlakına ve şemailine, siretine, suretine giyindiği için. Ve kıs ala zalike halel muhalifin. İşte muhalifleri de buna kıyas et. Reisu cemi'il alemine Muhammedun ala ra'si adai Hasan ve Turab. Reisu cemi'il alemine, alemlerin tamamının reisi kimdir? Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ala ra'si adaihi, onun düşmanların başına olsun, yani serpilsin. Hasan çakıl taşları ve turabun topraklar. Amin. Fe in lem teteyesseril hicretu zahiriyetu, eğer zahiri hicret müyesser olmaz, ele geçmezse yenbagî lazımdır en yura'a el hicretul batıniyye. Oldu, kaçamıyorsun. Hicret edemiyorsun. Mal var, mülk var, çoluk var, çocuk var. İmkan yok. Hicret edemiyorsun. Zahiren bir yerden bir yere gidemiyorsun. Ne yapacaksın? O etrafındaki pis arkadaşları bırakamıyorsun. Kötü ortamları bırakamıyorsun. Kaçamıyorsun yani. İmkanın yok. Ama imkanın varsa kaçmıyorsan ahmaksın. Kaçamıyorsan ne yapacaksın? En yura'a el hicretul batiniyetu bi kemaliye. Tamamıyla batınen hicret edeceksin. Ruhun orada olmayacak hacı. Ruhun orada olmayacak. Ve en yekûne ma'ahum, onlarla beraber olacaksın. Yani ma'an nasi, insanlarla beraber olacaksın. Fil zahiri, zahirde. Ama dunahum fil batini, batında onlardan da ayrı olacaksın. Le'allallâhe, umulur ki Allah yuhdisu ba'de zâlike emra. Allah bundan sonra bir kapı açar sana. Emir, bir yol, bir kapı açar sana. Sen öyle batınını kuvvetlendir, onlardan ayrı tutmaya çalış. Umulur ki Allah sana bir iş, bir yol açar yani. Çünkü vaat var. Ve men yettakillâh yec'al lehu mahraca. Allah'tan kim sakınırsa, emirlerini yapmaya çalışır, yasaklarından kaçınırsa Allah vaat ediyor. Yec'al lehu mahraca. Ona diyor ben bir çıkış kapısı yaparım diyor. Ona çıkacak, onu dertten kurtaracak bir kapı açarım ona diyor. Allah'ın vaadi var. Açacağım diyor ona ya.
Vakat ete geldi mevsimun Neyruz, Neyruz mevsimi geldi ve ma'lumun bilinir ki enne ehlel memleke, memleket ehli yekûnûne fî tilkel eyyâmi bugünlerde olur müteferrikil bali akılları dağınık ve müteşettitel hali orada bir elif lam eksik el hali hali de dağınık olur. Kafaları karışık, halleri dağınık. Niye? Hasat zamanı. İşte meyveyi dikecek, şey yapacak değil mi? Hasat zaman demeyeyim de böyle işte tohum ekmez vesaire. Ekim zamanı. Fîdâ sa'adet iradetullahi teala Allah'ın iradesi yardım ederse teteyesserül mülakat kavuşmak ele geçer. Ba'da mudiyyetilkel ahval bugünler geçtikten sonra kavuşuruz. Ve ziyadetül itnabi bu uzatmayı daha da ziyade arttırmak mucibetün lil melali bıktırmayı gerektiricidir. Tebbetekumullahu subhanehu Allah sizi sabit kılsın. Ala caddeti âbâikumul kiram keremli olan babanızın yolu üzerine. Esselamu aleyküm ve aleyhim ila yevmil kıyame. El Fatiha.